Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün Serik'teyim. Gelin Şelalesi'ne gidiyorum. Evde duramadım. Canım sıkıldı. Bu sıcak günde kendimi soğuk sulara atasım geldi. Ve Serik'e doğru bastım geldim. Sıra Gelin Şelalesi'ne doğru sürmekte. Evet. Gelin Şelalesi'ne doğru gidiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar, yan, tar- yan tarafta görünen set e, Akbaş Göleti'nin su biriktiren set. Şimdi şu rampayı çıktıktan sonra Akbaş Göleti'ni görmeye başlayacağız. Evet. Akbaş Göleti. Akbaş Gölü'nü uzaktan göstermekle olmaz. Yakınına doğru gidelim. Evet, Akbaş Gölü. Akbaş Göleti değil daha doğrusu, göl demeyeyim. Akbaş Göleti'nden sonra şimdi Gelin Şelalesi yoluna tekrar geri girdik. Asfalt bitti. Toprak yol. Ve toprak yoldaki yaklaşık iki kilometrelik sürüşümüz devam ediyor.
Gelin Şelalesi'ne doğru çıkacağız. Çıkacağız dediğimiz diyoruz çünkü merdiven koymuşlar buraya. Merdivenin yeri değişmiş. Daha önce merdiven biraz daha kenardaydı. Ayakkabıyı çıkardım. Yan ayak. Taşlar manyak derecede kayıyor. Evet. Daha önce görmeyenler için Gelin Şelalesi.
Köfte yedi mi?
Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.